Selamlar arkadaşlar. Bugün animelerin cinsiyetçi yanlarından biri olan oppailerden bahsediyorum. Kendimce hem bunu açıklayıp hem de büyük göğüslü anime karakterlerini sıralayacağım. Şimdiden iyi seyirler. Küçük bir duyuru yapayım, kanalın katıl butonu sonunda aktif. Videolarda ayrıcalıklara sahip olmak isteyenler göz atmayı unutmasınlar. Ayrıca bu videoyu tek başınıza izlemenizde fayda var. Yoksa normalde anime kanalı ve babam odaya girince anime kanalı diye beni paylaşmak zorunda kalabilirsiniz. Animelerde karakterlerin görünümleri çizerlerin istekleriyle sınırlıyken yıllar içerisinde temel formlar ortaya çıkmış. Aynı tarzda gelişen çizimlerde karakterlerde dikkat çeken şeylere göre isimlendiriliyor. Bunun en bilinen örneği ise oppai. Japonca büyük göğüsler anlamına gelen kelime anime ve mangada oldukça dikkat çeken bir terim. Kadın karakterlerin çok fit tasarlanmasının yanı sıra onlara kocaman göğüsler ekleyerek gönlümüze taht kurmayı başarıyorlar. Yani dikkat çektiriyorlar. Oppai'nin ne olduğunu anlattığıma göre şimdi izlediğim animelerde oppai ise dikkat çeken birkaç karakteri sıralayacağım. Bazıları çok tanıdık isimler. İlk olarak Fairy Tail animesinden Erza Scarlet ile başlayayım. Kendisi en korkulan kadın karakterlerden biri. Genelde kapalı bir üst koruma zırhı giyiyor olsa da kullandığı büyü sayesinde formu değiştiğinden göğüsleri bazı zırhlarda olduğundan daha da büyük duruyor. Aynı şekilde yine Fairy Tail animesinde yer alan Lucy de bu listede yer alıyor. Erza demişken en büyük rakibi Mirajane Strauss da bu animedeki en büyük oppailere sahip. Bana göre Bleach animesinde bu konuda en net zirvedeki karakter Rangiku Matsumoto. Zaten kendisini görür görmez ne demek istediğimi anlayacaksınız. Yaramaz tavırları ve kendince cazibeli yapısıyla Matsumoto Bleach evrenindeki en çekici kadınlardan. Ara ara göğüslerinin büyüklüğünden şikayetçi olan Inoue de Bleach evrenindeki iri göğüslülerden ama bir Rangiku değil. Naruto ve Oppai denince akla gelen en büyük isim hiç şüphesiz Tsunade'dir. Kendisi birçok Naruto fanının ilk aşklarından. Boruto animesinde göğüs boyutlarında gözle görülür bir küçülme olsa da ana seride ne kadar harika göründüğünü söyleyebilirim. High School D X D benim sanırım birkaç bölüm izlediğim bir animeydi. Animenin kendisi zaten başlı başına bir ecchi olduğu için içerisinde yer alan karakterlerin hepsi neredeyse iri göğüslü. Ancak Oppai'si en büyük olan Akeno Himejima. Rias Gremory ile aralarında fark var mı diye iyice kontrol ettim. Akeno bir tık daha önde. Favori karakterimi sona sakladım bu arada. O yüzden şimdi One Piece'ten devam edeceğim. One Piece aslında cinsiyetçi bir anime. Kadın karakterler çok dikkat çekici ve seksi tasarlanmış. Robin ve Nami bu konuda en güzel örneklerden. Özellikle de ilerleyen zamanlarda görüntülerindeki değişim Oppai'lere de fazlasıyla yansıyor. Ben her iki karakteri de seviyorum. İkisini de eklemek istedim. Ancak henüz tanımadığım bir karakter daha var. Boa Hancock da bu konuda zirveye oynayacak isimlerden biri. Henüz kendisinin olduğu bölümlere gelemedim. Assassination Classroom animesinde Profesör Kaltak olarak tanınan Irina Jelavic de bu listeye girecek bir karakter. Normalde bir suikastçı olan ve cazibesiyle erkekleri ağına çeken bir karakter olduğunu düşünürsek dış görünüşünde oppailerinin büyük olması çok normal. Son olarak ise benim favori karakterim Akame ga Kill'den Esdeath.
Kendisi son derece sadist bir kadın ve acıdan büyük bir zevk alıyor. Son derece gözü karalığının yanında oppaileri de kendini çok güzel bir şekilde belli ediyor. Bu listeye eklenebilecek karakterleri yorumlara bekliyorum. Bu kadarla sınırlı tutmayı tercih ettim çünkü çok daha büyükleri illaki vardır. Özellikle de animelerin yaş sınırlandırması yükseldikçe çizimler de ona göre şekillendiğinden neler neler çıkabilir. Daha önce bu konuda da riskli anime kategorileri adlı bir video yaptım. Merak edenler yine tek başınayken gidip izleyebilirler. Bu videoluk benden bu kadar. Video hoşunuza gittiyse beğenip abone olmayı ve katıla göz atmayı unutmayın. Ayrıca daha fazla bilgi almak için beni diğer sosyal medya hesaplarımdan da takip edebilirsiniz.